X U yüz endeksi on bin dört yüz yetmiş bir puan ile bayrama giriş yaptı. Endekste sert düşüşler sonrası toparlanmalar var, önemli dirençlerimizi geçebilirsek yönümüzü tayin edebiliriz. on Mayıs'tan sonra ilk dip geldi. on Haziran'da da ikinci dip oluşumu gerçekleşti. Yatay bir band üzerinde ilerlediğimizi düşünüyorum. Şimdi bir çizgi çizmek gerekirse, aşağıda destek olarak on bin puanı çizelim. Burası alarmları çalıştıracak bölgeler olacak. Buradan aşağısında ise dokuz bin üç yüz puanı görmemiz an meselesi olabilir. Dikkat! Buralar daha fantastik gibi gözükse de, ülkemizin ve dünyanın şartlarında her türlü tehlikeye hazırlıklı olunmalıdır. Bir de olası yükseliş senaryosunu ele alır isek, formasyon hedefi olan on bir bin puanlar ilk durağımız olabilir. Bu rakamın üzerinde piyasaya güven gelecektir ve para girişi artacaktır. Daha ileriye baktığımızda ise on iki bin orta vadede ana hedefimdir. Peki şimdi elinde malı olan dostlarımız ne yapacak? Uzun vade stratejiyle bu birikimi yapan arkadaşlar, bu bölgede varsa likit düştükçe toplayacak, yoksa eğer kapatacak ekranı uzaktan takip edecek. Peki kısa vadede neler yapabiliriz? Borsada para kazanmanın en zor yoludur kısa vade. Trader olabilmek için sabırlı olmak gerekir, planlı çalışmak gerekir. Doğru zamanda doğru trene binmek gerekir arkadaşlar. Çeşitli yöntemler olduğu gibi, benim tercihim algoritma ve robotlara hükmetmek olmuştur. Şimdi kısada neler yapabiliriz? Bunlardan bahsedelim. Kullandığım terminalde belirli başlı oluşturduğum kodlar ile robot çalıştırıyorum. Şu önemli bilgiyi en baştan belirteyim. Kendi stratejinizin olmadığı tam otomatik bir robot bile borsada para kazandırmaz. Bu işlemlerde makine tereddüt etmez, kararsızlık sorunu da yoktur. Bu yüzden duyguların olmadığı yerde ticaret olacaktır, kazanç olacaktır. Diğer videolarımızda daha detaylı olarak algoritmik işlemleri konuşacağız. Videomu sabırla izlediğiniz, beğendiğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki buluşmamızda görüşmek üzere, şansımız da kazancımız da bol olsun.